Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim diyemem. <laughs> Bugün neler oldu? Bugün babam yüzünden dün beyazı kaçırdım. Şunun kardeşini. Bakın harika bir kuş. Gördüğünüz gibi. Maşallah diyeyim, nazarlardan saklasın. Ben beyazlarda bir gelecek görmüştüm zaten. Beyazlar efsane olacak demiştim. Beyazlardan bir tanesi şey oldu böyle. Sıka girdi dostlar, tamam mı? Bakın size anlatıyorum olayı. Dün bir tane kuş geldi bizim şuradaki. Ha, şu selam sabah olaylarını da bir geçelim. Buradan Çılgın Kuşçu ve Çınar Özkan kardeşime çok çok selamlar söylüyorum. Bana katıl butonundan abone oldukları için kendilerine acayip şekilde teşekkür ediyorum. İlk yorum atmak isterseniz alt taraftan bildirimleri açıp ilk yorumu atıp şu altta gördüğünüz şu anda sizlerin de isimlerini burada görebilirsiniz. Ha, şimdi olaylara geçelim. Bir selamımı sabahımı vereyim dedim. Şimdi size olaylar anlatacağım kamerayı elime alıp. Dostlar şurası var ya, tam şurası. Dün şuraya bir tane takır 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 oynayarak bir kuş düştü. Ben şuradaki abiye sordum. Şurada bir kuş besleyen abi var. Bir de şurada onun değildir zaten. Onunkiler hep çatıcı. Onunki buraya gelmez. Bir tane kuş geldi oraya. Ondan sonra dedim ki ben de o sıra kuşları yemliyordum. Baba, baba dedim sen kuşlara bak da dedim. Ne oluyor la? Baba dedim sen kuşlara bak da dedim. Ben dedim şuradan şu kuşu yemleyeyim dedim. Şuradan bakın şurada bir tane yem torbası var. Şunun içine buğdayı doldurdum. Gittim yan taraftan şeyleri oradaki kuşların yanına dedim onları bir yemleyeyim. Ondan sonra da onlara bakayım. Yabanileri yemleyeyim dedim. Oradan hani inerse dedim orada yakalarım dedim. Kuş çünkü bir bizim bu tarafa bakıyor gelecek gibi oluyor. Bir yabanilerin o tarafa bakıyor gelecek gibi oluyor. Sonra ben bütün kuşları çıkardım. Bu beyazın da şuradaki beyazımızın dostlar tek kanadı şu kadar bakın. Bakın bu baş kanadını tamamladı. Şu kadar kaldı bunun baş kanadının tamamlanmasına. Diğerinin şu kadar, yani şu anki sıka giren kuşumuzun şu kadar baş kanadı tamamlanacak. Yani ben de dedim ki bunu uçurmayayım, hani baş kanadını tamamlasın. Baş kanadını tamamladıktan sonra dedim uçurayım dedim. Hatırlarsanız bunun bir tane de yuva kardeşi vardı. Bu da yine çeviriyor 2 2 3 3. Bunu daha kaybetmedik. Şimdi onun canı yanar dedim. Canı yanarsa indiremeyiz bir daha. Neyse ben gittim orada kuşları yemliyorum. Yabanilerin içinde İnsin diye. Sonra babam aradı. Kaan dedi ne yaptın dedi. Baba dedim kuş kalktı okulun çatısına geldi. Dedi ki senin kuşlardan bir tanesi kaçtı. Allah Allah diyorum ben de kendi kendime hangisi kaçtı acaba? Bir baktım sinekte bir tane beyaz var. Benim beyaz kaçmış. Keşke şey yapmasaydın, uçurmasaydın. O da oğlum ben bir şey yapmadım, kendi kendine kalktı falan dedi. Neyse bizim aşağıda bir tane de göbek var. Bakın bu arada bunlar da yumurtladı dostlar. Dedi ki ben bir göbeğe bakayım da geleyim dedi. O kaçak kuş var ya arkadaşlar. Kaçak kuş belki göbeğe gelmiştir dedi. Kuş çünkü bayağı güzeldi. Biraz hastaydı. Hasta olduğundan dolayı indiremedik dün. Uğraşıyorduk bayağı. Benim de şarjım azdı. Şarjım az olduğu için de video çekemedim o aralar onları falan. Bir de babam pek video çıkmayı da sevmiyor.
Sonra işte babam gitti. Dedi ki Kaan bir tane kuş yakaladım getiriyorum dedi. Ama bizim indirmeye çalıştığımız kuş değil arkadaşlar. Bakın bunu yakalamış babam da. <laughs> Ben de bunu karantinaya aldım. Burada duruyor. Uçuracağım bakalım. Güzel bir kuşa benziyor. Öyle bu da yakalanma bir kuş oldu şu an. Altının gazetesini mastesini hatırlarsanız bir önceki videoda söylemiştim. Yani ne niyet kime kısmet diyorlar ya. Babam da bunu yakalamış getirdi bana verdi. Neyse dursun bakalım, belki uçururuz onu da. İşte yani sabah uyandım saat 8'de. Bakın bunlar da yumurtladı. Erkeği rahatsız etmeyelim. Bunlar daha beraberken ilk yumurtaları. Şurada yatıyor erkeğimiz dişiyle değişiklikle. İnşallah yasak bir aşkın meyvesi değildir. Sabah 8'de uyandım. Kalktım daha 8'den bu yana uyandım. Saat şu an 12 civarı. Saat daha havada beyaz yok. Ah bir kuş geçiyor, beyaz değil. Beyaz olsa görürüz. Yani bekliyorum yani. Şu anda bakın yerler falan hep ıslak. Islak olduğundan dolayı dostlar. Kuş da büyük ihtimal bir yere konmuştur yani. 7-24 havada kalacak hali yok. Çatıya atmıştır kesin bir yere. Orada ıslanmıştır. Sabahın köründen beridir şey bekliyorum. Kuş bekliyorum. Neyse. Yeni yavrularımızın son haline bakalım. Yani durumlar bu şekilde dostlar. Ama burada iki tane bebeğim büyüyor. Bu bebeklerim harika oldu ama ha. Size şimdi şekil olarak hani oyun olarak övmeyeceğim de tip olaraktan gerçekten muazzam oldular. Bunları uçurma, yerde besle yani bak. Şöyle bir durmasın yani şu kuş. Bak ben hiç dokunmuyorum. Kendi kendine böyle şov yapıyor. <laughs> Bunlar da harika oyundur dostlar. Bu arada oyunları da çok iyidir. Bunlar zaten bakın tırnaklara simsiyah. Babamız bu. Annemiz bu. Şuradan şunu alayım bir elime. Ha, yerden bir tane Arap çıktı, gördünüz mü? <laughs> Onlar da <laughs> kümesin altına kaçan Arapların yavruları. Bakın bu da çok harika bir kuş oldu. Bu var ya, özellikle bu. Yani bu daha iyi oynayacak bence diğerinden. Çünkü bu biraz daha böyle benim elime aldığım zaman bu yavruları ben hissediyorum arkadaşlar. Hangisinin daha iyi oynayacağını, hangisinin ondan bir tık aşağı oynayacağını. Diğeri de oynayacak ama bu biraz daha kuvvetli ve güzel oynayacağını düşünüyorum. Hani bu tiple şekille alakası yok. Elime aldığımda benim kuşta hissettiğim olay yani. Şu elime aldığımda o hissiyatı veriyor bana. O hissi yakalıyorum. Mesela bunlar da oluyor sadece. Bu kuşlarda oluyor o hissiyat. Şunlarda olmuyor mesela. Bunlar acayip. Bunlar tüye girdiler biraz. Bunların var ya uf. Bunların var ya siz şeyini görmediniz. Dur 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 dur. Şu kapıyı örteyim de kaçmaz. Kaçarsa uçar o şimdi.
Bakın bu kuş büyüyünce nasıl olacak? Ben şu an tipini şöyle görelim. Hatta ikisini de çıkartayım, yan yana görelim. Bakın bu böyle ya şimdi. Hatta biraz biraz kanatlarını karartmaya başlamış. Büyüyünce bunlar çok farklı oluyor dostlar. Acayip tipini değiştiriyor kuş. Tanıyamazsınız yani. Bunları gel kız buraya. Büyüyünce aynen bu şekilde olacak dostlar bu. Bakın before after mevzusu. Gördünüz mü? Aa, harika bir şey oluyor büyüyünce yani. Bu benim uçurduğum yanar döner. Ve bu da harika olacak. İnşallah sökülür de bunu kaybetmeyiz. Uçumunu izlemek nasip olur. Maşallah. 100.000 kere maşallah diyorum kuşlarıma. Bakın buna da kırmızı şey taktım. Bunda da kırmızı var. Kırmızı da yakışıyor diye. Diğerinde mavi var. Tam denk gelmiş. Kırmızı bunlara iyi yakışıyor. Mavi de Araplara güzel yakışıyor. Mesela bunların Arap kardeşlerini de çıkartayım ben size. Bakın bu Arap kardeşleri de çok iyi. Videoda şey falan diyenler oluyor. Kuşlarını övüyor falan diyenler oluyor. Arkadaşlar kendi kuşlarımı besliyorum, gösteriyorum. Hani övmek gibi olmasın. Zaten birisi sizin kuşunuzu, siz kendi kuşunuzu övmeyin. İnsanlar söylesin size iyi olduğunu. Zaten diyenler de diyor. Kötü olduğunu düşünen varsa da, benim kötü kuş beslediğimi düşünen varsa da izlemez zaten. Boş yorum da yapabilirsiniz. Genel eleştirilere falan vesaire açayım. Bir kere kuşun fiziği her zaman düzgün olacak ki kuştan oyun bekleyebilirsiniz. Yerde kötü, yani tipi şekli şemali kötü bozuk olan kuşlar oyun yapsa da bir boka yaramaz. Ben size bunun açığını ve netini bir şekilde söyleyeyim. Bu da dostlar, bakın bunun da yine aynı bir eş benzeri var elimde. <laughs> Onu da göstereyim. O da şu tarafta tünüyor. Durun bir saniye, onu da çıkartmayı deneyeceğiz. Bakın onun da büyümüş halini ben sizlere şu. Aha yakaladım. <laughs> Bakın onun da büyümüş hali burada. Bak o da şunlar yavru olanlar büyüyünce o şekilde olacaklar. Gördünüz mü? Nasıl heybetli duruyorlar. Bakın bunların ikisi büyük yavrular. Bunlar küçük. Bunlar bunlardan iki yuva büyük. Bunlar daha taklayı çevirmedi. Bunlar biraz taklayı geç çeviriyor dostlar. Niye ya öyle yaptılar anlamadım. Bu yuvadakiler. Bir tane de bunlar şey takka perçem kardeşleri var. Bakın orada yumurtaya yatmış galiba. Eş yumurta yapacak o da. Aşağıda yuva kızdırıyor. Gördünüz mü? O taklayı çevirdi mesela. Bakın yukarıdaki var. Yine onların kardeşleri. Bakın şunların ikisi eş. Bu da Arap takkalı. Mesela bunların ikisi eş. Bunları burada çaprazlama yaptırmışlar. Beyazımız var. Beyazımız da yine yumurtada yatıyor. Beyazlar harika çıktı bu arada. Bir inanamayacağım şekilde beni çok felaket şaşırttılar. Beyaz hele ki acayip şaşırttı beni. Hiç beklemiyordum o kadar büyük performanslar. Bir de bunların ben en çok sevdiğim yanı şöyle uysallar. Kendilerini sağa sola atmıyorlar. Bakın şimdi o farkı göstereceğim şimdi sizlere bakın. Yine bunlardan Bakın şöyle çok uysallar. Yakaladığım zaman aman aşağı düşürdüm. Gel kızım gel. Bu da dişi arkadaşlar. Çok güzel bir dişi. Heh, onu da bırakayım şöyle. Herkes yerine gitsin. Size neyi gösterecektim? Şurada aşağıda iki tane delim var. O deliler nereye gitti? Şunların da ağzını kapatalım. Delileri çıkartayım bir. Deliler şunun altına girdi. Bakın bunlar deli. Elle yakalamanın imkanı yok. Kışt kışt kışt. Bunun altında iki tane kuş var arkadaşlar şimdi. Biri çıktı bak. Peki deli nerede? Bak bak bak. <laughs> O da çıktı. Bunlar arkadaşlar manyak ya. Bakın hatta bunlar nasıl manyak biliyor musunuz? Bunlar daha yeni yavru. Şşt. Şu kapıyı açayım da bir çıksınlar dışarıya da bakalım bir. Bunlar elde ayakta durmuyor ya. Çıkın lan. Çık, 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 çık. Kaçırabiliriz de yani. Bunlar bu arada sahiplendirildi de. Kaçarsa. <laughs> Bunlar manyak bir kuşlar arkadaşlar. Bak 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 bak. Acayip uçma hevesleri var bunlarda. Yakalanmanın imkanı yok bunların. Ama çok güzeller. Bir de yer hakimiyetleri falan da güzel. Bakın ikisini birden çıkartmama rağmen hiç pencere mencere yapmıyorlar. O yüzden de bunların soylarını o yüzden seviyorum. Bakın mesela beyaz gitti kayboldu. Araplarımdan olsaydı mesela o. Böyle bir sıkıntı çekmezdim. Bak ben indirmeye çalışıyorum, onlar kaçıyor. Bunlar daha biraz böyle sapık yavrular. Şimdi bir tane yabani mabani gelir. Bizi sıkıntıya sokar. Şuradan bir tane kuş çıkartacağım. Şu dişimi çıkartayım da dışkı yapsın. Bayağı da sıktı o da. Uçurmayınca damızlığa çekince böyle oluyor dostlar. Gördüğünüz dışkısını da attı. Şurada. Hatta bir tane daha sarı dişim var. Onu da çıkartayım. O da dışkı atsın. Sarı dişimizi de alalım. Arada bir havaya da bakıyorum dostlar. Beyaz geliyor mu gelmiyor mu diye. Beyazım gelse de indirsem yani. Üstümdeki yeleği gördünüz değil mi videonun başında? <laughs> Kuşçu yeleği. Bakın bunları fazla dışarıya çıkartmıyorum diye içlerine biraz da kum koydum yemlerinin içine. Yesinler diye. Geri zekalı içine dışkı yapmış hemen. Atıyoruz onu. Biraz yemi de israf etmişler arkadaşlar. Fazla yem vermiyorsunuz bunlara. Bakın bu dişimizi de dışkıya çıkartıyorum. Bu da bir dışkı yapsın. Hop. Direkt yapacak bak, gördünüz mü?
Baba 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 baba. O bu nasıl dışkı yaptı? O dişimizin dışkısı da burada. Yani biz bu işi biliyoruz ya. Yani dişileri biraz gezdirmek, dolaştırmak, erkekleri böyle yumurtadan, özellikle yumurtada yatanları öğle vaktinde dişiyle erkek değiştiği zaman sırayla çıkartmanız gerekiyor bunları kümesten. Eğer çıkartmazsanız hayvan bekletir bekletir, en son kümesin içine yapar. Hani diyorsunuz ya abi kümesin bok kokuyor, kümesin bok kokuyor. Kardeşim sen kuşlarını, yumurtada yatan kuşlarını bu şekilde çıkartmazsan bak insan gibi sıçtı buraya. Bıraktı. Heykeli dikti buraya kardeşim. <laughs> Diğer dişim de buraya bıraktı. Yani bu kuş boku değil. Kuş boku dediğiniz arkadaşlar şu kadar olur bak. Buraya da benim yavru dışkıladı. Kuş boku bu kadar olması lazım. Anladınız mı? Yani o yüzden hayvanlarınızı bak çıkartıp gezeledin biraz böyle dişilerinizi falan. Oo. Gavur. Bu arkadaşlar bunlar da bu arada bu Arap'la kırganat da bunun yavrusu. Yani hiç beklemezsiniz ondan şöyle bir kuş çıkacağını. Neyse videoda fazla uzun olmasın. Ben şu beyaz denk gelirse beyaz indirmeye çalışacağım. Gelirse bir dahaki videoda da görürsünüz zaten. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.